Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Doğukan. Bugün ee, Hexxit'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, hatırlarsanız buradaydık. Böyle bunları öldürüyorduk. Evet, silah mı geldi? Yok, silah geldi sandım. Neyse biz yine çıkalım, öldürdük hepsini. Şimdi galiba en zor yere geliyoruz. Mu? Hayır. Veya evet. Burada full diamond setliler falan var. Olabilir, belki de olamaz. Ee, bu arada demişsiniz ya, şu kılıç daha güçlüymüş de demişsiniz. Ee, öldürelim mi bunları? Ya da ilk şöyle golden apple alalım bir tane. Bunlar niye bana vuramıyor? Niye vuramıyorsunuz lan bana? Hack miyim acaba? Şöyle yap. Böyle al. Tamam. Abi bana bunlar vuramıyor. Ha, kalkan olduğu için. Diamond yeah. Çok kötü başım dönüyor ya. Hadi lan, bakamayacağım ekrana. Ha. Oo abi boss geldi. Bu çok güçlü ya. Ama bana bir şey olmuyor abi. Oo, Diamond Sword. Yeah. Bu ne ya? X çıktı ya yine. Oğlum bana niye vuramıyorsunuz? Abi herkes toplandı ya. Oğlum bana niye vuramıyorsunuz lan? Şu silahlıyı öldür hemen. Ya da ate ateşe at aynen. Şu salağı da öldür. Doğukan da öldür öldür ha. İyileştirme iksiri çıktı, süper. Evet abi kalkan yaptık, süper. Şimdi gideceğim, bakacağım burada neler var diye. Şu üst katlarda neler var ya? Bir şey yok. Oo, ne oluyor ya? Aha burada chestler var. Bakayım. Abi çok canı var bunun ya. İyi, benim daha kalkanım var. Koy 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 koy. Al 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 al. Öl amına koyayım sen daha. Oğlum bana niye vuramıyorsunuz ya? Açıyorum sizi. Bu kaptan abi, bu pro, onu sonra öldürürüz. Oo, bu Iron Big Sword. Yeah. Um, abi zırhımın gücü gidiyor mu çok? Yok. Bir kafalık çok gitmiş. Abi ne yaptınız bana? Üf, çok kötü başım dönüyor. Evet burada bayağı item var. Niye alamıyorum ya?
Zümrüt dursun. Ahmet dursun. Şimdi abi bu water staff'ı alırsam fena olacak. At şunu. Al. Tamam. Gelin lan. Allahu Akbar. Ye baby ye. Şu kaptan ölmüyor ama. Sıkıntı o. Tamam, kalkan yaptık. Şimdi alacağız bunların hepsini, koyacağız buraya. Ne varsa ne yoksa. Deniyorum şu an hepsini. Bu ne ya? Iron Big Sword. Lan öl. Bir dakika. Al şu altın elmayı. Diamondlar nerede? Diamondlar o şurada. Eee, şunu al. Bunu al. Ve bunu al. Oo, bayağı şey geldi ha. Aa, hook da geldi. Şu kaptanı öldürürsek büyük güzel itemlar çıkacak gibime geliyor. Dur. Küt. Işınlanıyor ya. Çok canı gitmiyor aslında onunla. İki tane oluyor bu. La siktir git. Abi öldüreceğiz ya kesin. Bu da can alıyor ikide bir. Aha öldü. Bunun beş yüz canı var amına koyayım. Bizim on. Hadi be, elim yoruldu ya. Dur. Evet abi, bu hookshot'ı çok seviyorum. Şimdi göreceksiniz. Bir dakika. Nerede? Burada. Bırak beni hookshot. Tak. Küt. Öldü. Şu ne ya? Ninja Dagger. Bu ne lan? Aa, küçük kılıçına. Um, abi bayağı itemimiz oldu şimdi. Eve gideceğim. Kill yazsam mı acaba? Da biraz daha gezelim bence. Evet şimdi hookshot. Hile. Ha hile açtık amına, öyle hızlı gidiyoruz. Oo, burada da chest var çok. La bırak.
Evet, güzel. Yeme artık ihtiyacımız yok. Düzgün itemları alacağım. Ee, yok yemek, hayır. Al. Bu daha iyi ama alamıyoruz, neyse. Envanter dolu. Neyse ya, alalım şundan bir tane. Şu Iron Big Sword ne? Oha! Bu ne amına koyayım? Oo, bu ne yapıyor bu ya? Evet, yine lamba. Uf, çok fena itemlarım oldu. Koy, al. Yeter. Koy, koy, al, al. Tamam. Şunun gücü bitmesin de şöyle hemen bunu takalım. Ee, zincir setiz. Ee, tamam, güzel. Başka chest var mı acaba ya? İyi, kaptanı falan öldürdük. Bu bizim için çok süper oldu. Ee, şimdi buradan basıyorum hepsine. Ne gelirse koyuyor. İyi, yok artık şey. Oha, otuz tane diamond toplamışız. Evde kırk iki tane mi ne var? Şimdi al. Şu, şu neymiş ya? Ha, bu hızlı kıran bir balta. Evet, gidelim. Suda o etki ediyor mu? Suyun altından gidelim. Yeah baby. Ama gücü de bitmiyor. Zıpkın olsaydı çok güzel olurdu bu. Burada ses çok azmış. Çok azmış. Ha, Ender Pearl varmış. Ender Pearl. Öküz gibi atacağım. Şuraya pat. Küt. Ne gelmedik ha. İyi ya abi, çok iyi gidiyoruz. Hmm, nom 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 nom.
Amın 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 amın. Amını sikeyim. Amın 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 amın. Çok iyi oldu bizim Hexxit durumu. Aa, çok iyi durumumuz hakikaten. Be- beğeniyorum ben ya. Ben beğeniyorum. Bir sorun yok değil mi? Evet abi şuraya gitmiştik. Geçen bölüm veya geçen bölüm diye biliyorum. Ee, şurada da bir şeyler var. Ne var? Atayım. Bu neymiş? Saçma salak bir ev gibi bir şey. Evet. Şuradaki yere gidelim. Bu mavilik kumsal gibi bir yer var. Gidelim. Beyazlık falan var. Orada da mekan var gibi gibi gözüküyor rotada. İnşallah öyledir ya. Ben mekan, mekan istiyorum böyle. Savaşmak! Zaten savaşıyoruz amına koyayım. Burada atabilsek çok güzel olurdu. Çok da gitmiyor ki abi bu. Evet. Kar mı bunlar? Yok, küresel ısınma amına. Zaten kar küresel ısınma değil mi? Neyse, biyoloji mi? Den daha daha dersi bilmiyorum amına koyayım. Siktir et neyse. La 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 la. Şu an hookshot buga girdi. Neyse biz koşalım. Koş koş Hüseyin koş koş. Eee... Evet abi bunlar yemekmiş. Bunlar pişiyor falanmış. Sizden öğrendim yine bunları. Şimdi aldık galiba bir tane yemek. Yo, almamışız. Hı, bak şurada. Bu aç değilken de yeniliyormuş. Siz öyle demiştiniz yorumlarda. Öyle mi? Bakacağım şimdi. Aç değiliz. Evet, yeniliyormuş. Ee, at şunu, at at at. Tamam. Evet, şurada bir ev var. Gidip bakalım. Evet. Bakıyoruz. Neymiş? Evet. Çok saçma sapan bir ev. Demirci kül olmuş. Bitmiş. Neyse. Abi bir çanta daha çıkaydı güzel olurdu ya. Değil mi? Bir de bir daire mekan bulsak bir tane daha daha güzel olur da. Daire mekan yok. Yani yapacak bir şey yok.
Şuradaki yeşil yere gideyim bence. Burada bir şey olabilir ya. Evet, bulduk bir tane daha yer. Ama arkadaşlar ya burada chest falan bulamadım ben. O yüzden oraya girmek istemiyorum. Chest falan yok ya, ben göremedim. Aha bir tane daha büyük gemi bulduk, göründü rotada. Ee, büyük gemiye gidelim mi? Yoksa yok abi burada çok mekan var ya, gidelim hepsi. Ananı sikeyim, ne oldu? Bir şey düştü oraya. Abi kayan yıldız gibi bir şey düştü şuradan. Zaten dır diye ses çıkınca sustum birden. Oğlum, ne oluyor amına koyayım ya? Korkuyorum. Evet. Gelin şimdi sikeceğim size. Hüsnü geldi beyler. Lan. Ah geldim. Dırıdıt. Aha sıçtık birinin ağzına. Şöyle koduk mu güzel. Oo sen de mi geldin reis? Gel amına koyacağım seni. Pataküte pataküte. Geberdi. Gebermedi, suya düştü. Eyvah düşüyorum yarışının yepyeni bir versiyonu. Orada sıçarken biz gidelim. Ya öl amına korum. Hayır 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 vurma. Ya vurma amına vurma. Hey baby. O havada öldürdüm. Alalım abi bunları. Abi düzgün at atacağım da kötü kötü item da yok ki ya. Hı. Nah yok. Şimdi bir kez şunu şunu at. Oh yani. Ne iş var onların lan? Dırıdınt, dırırı, dırırırırı, dırırıt. Evet at şunu yine. Uuu bayağı mevzu çıkacak gibime geliyor. Çünkü biz eskisine gittiğimizde burada hiçbir şey spawnlanmamıştı. Evet chest bulduk. Wow. Shit motherfucker. At oha Iron Beak'i. Al. Bunu at. Abi o staff iyi bir şey ama şu Raspberry. Tamam. Şunu at. Abi armorları atıyorum artık. Evet. Kötü armorları. Büyüsüz olanları attım. Tamam. Şu an giydiğimde dursun onlar. Şimdilik. Başka bir şey yok abi. Yok başka bir şey. Bir de şurada mevzu var gibi.
Kömür, kömür. Deri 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 deri. Oo, ne oluyor? Lan ne yapıyorsunuz bana? Oğlum öldürürüm lan sizi. Lavra açıyor gibi dönüyorlar böyle falan. <laughs> Çok komiğime gitti. Zaten çok komik amına çok. Lan yapma. Yok yemek gerek yok. Ee, uuu, konuşun siz. Yok ya başka bir şey yok düzgün. Aa burada bir şeyler var. Burada neler var ya? Bir bok da görülmüyor ya. Of. Çok karışık lan. Of çok karıştı kafama. Çıkalım abi buradan. Burada chest falan vardır da hiç gitmeyeceğim. Kafam karıştı. Of. Sikti beynim bu. Şu yukarıda açık alan var. Gidelim. Evet. Burada ne var? Abi büyük gemiye gidelim ya. Evet buraya gelmiştik. Şimdi büyük gemiye gideceğim. Ee, sonra da bir iki üç mekan daha gideceğim. Sonra da videoyu kapatacağım. Veya büyük gemiyi hallettikten sonra kapatırım videoyu büyük ihtimal. Ee, şimdik. Şimdik, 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 şimdik. Evet. Şöyle atalım bunu. Bu da işe yarıyor ha. Böyle hızlı gitmede falan çok işe yarıyor. Tırmanacağız böyle tutunacağız. Şimdi kır. Lan. Lan hookshot. Dur. Buraya ben de buradan kıracağım. Lan. Evet abi orada onlar orada. Ben bir türlü kıramadım ha. Two hours later. Oğlum yuh ya hadi. Americans. Tamam çok güzel. Güzeliz ya güzel. Aa, kaptan uçu şurada. Şu kaptan piçi burada. Oo, yaptım yaptım. Siktim sizi beyler. Oo çok hızlı koşuyorsunuz. Oo bu ne tutuyor lan? Bu bayrak tutuyor. Gel gel gel. You baby. Yeah yeah you baby yeah yeah yeah. Patlatasım geldi ya burayı. Um, potion atıyorum abi. Hayırlı olsun potion'umuz.
O ne yaptı lan? Çok hızlı koşuyorsunuz siz amına koyayım. Ha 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 ha. Acıdım lan size. Lan hadi oğlum ya. La öl oğlum, kılıcım kırılıyor ya. Normal Diamond Sword alacağım abi. Çünkü normal kılıcım kırılıyor. Diamond şey. Öküz olan. Kırılıyor, az kaldı. Ee, bir hemen şey yapacağım. Düzenleme. Şu Ninja Dagger kötü bence. Bir bakayım ya. Abi çok yok yok bu çok kötü. Allah. Şu piç büyüyü arkadaşlar. Öldürelim hemen. Öl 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 öl. Allahu Akbar. Oh. Bir şey düştü bundan. Kafalık mı ne düştü? Garip bir şey düştü. Oo, bu ne ya? Oğlum öldürürüm lan sizi. Bu ne, başımın etrafında item dönüyor. Bu ne oğlum, başımın etrafında itemlar dönüyor. Bak gidin. La siktir. Ne dönüyor başka? Yok, güzel şey dönmüyor. La oğlum çok rahatsız oluyorum ya. La çık çıkın çıkın. Bir dakika. T N T. Kızıltaş bilsem. Benim Ege diye bir arkadaş var. Çok iyi biliyor Kızıltaş'ı. Üf ya. Uf oğlum bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bugünkü sonuna geliriz. Abone olmayı unutmayın. Herkes bak bye.